Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. El Hidaye dersi. Hedanallahu ve iyyakum ilel hakki vel hakika. Velev ecabe raculen fissalati bi la ilahe illallah. Adam soru sordu, bu da la ilahe illallah dedi namaz içinde. Ve hâzâ kelâmun müfsid inde Ebu Hanife ve Muhammed rahimehumullah. Namazı bozuldu. Tarafeyn yanında. Tarafeyn kim? İmam Ebu Hanife, Muhammed. İki tane Ebu Muhammed, Ebu Yusuf, İmam Muhammed, Ebu Yusuf yanı sahibeyn. Ebu Yusuf, Muhammed yanı geldi İmam Ebu Hanife, şeyheyn. Kâle Ebu Yusuf la yekun mufsiden. Birisi soru sordu. Sen namazdasın la ilahe diye cevap versen, yani ben buradayım. Müfsid değildir. Ve hâzel hilâf imma izâ râde bi cevabehu. Yani la ilahe diyor, cevap veriyor. <clears throat> Bu ihtilaf oluşur. Evet, ennehu bi sigatihi felâ yetegar bi azimeti, niyetiyle bu iş değişmez. Ve lehuma ennehu ahrecel kelâm ahrecel cevap. Bu ami bir, bu adeti insan konuşmasına döndü. İnsan konuşması namazda bozar. Ve yahtemilu olabilir. Fe yec'alu cevaben ke teşmit gibi. Teşmit neydi? Yerhamukallah. Vel istirca' inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Alel hilafi sahih. Burada ihtilaf vardı. Ama ve in arada bi i'lamehu ennehu fi salat lem tefsud bil icma. Bak burası problemi çözdü. Ne? Adam seninle konuştu, sen de la ilahe illallah. Bazen de şöyle diyor, Allahu Ekber. Yani ben buradayım, ben namazdayım. Bu namazı bozmaz. Bu genelde olur, öyle değil. لِقَوْلِ aleyhissalatu vesselam hadis izâ nâbet ahadekum nâibetun fissalâti felyusebbih. Tesbih edeceksin. Kadının tesbihi ayrı, erkeğin tesbihi ayrı. Subhanallah. Kadın ise ellerini vuruyor. Şafii Hanefi de öyle. Ve men salla rak'aten fi'z-zuhri. Konu değişti. Şimdi bizim Habib öğle namazının bir rekatını kıldı. Salla rak'a. Sümme iftetahal asra ve tetavve. Sonra dedi ki kalbinde bir rekat öğleneyi kılmış ha. Çok önemli bir konu. Sonra niyetini değiştirdi. Ben de ikindiyi kılıyorum.
Evet tatavvü sünnet kılıyorum. Fakat nakada zuhre, bizim Habib öğleyi ne yapmış? Bozdu, nakd etti. لِأَنَّهُ صَحَّ شُرُوا فِي غَيْرِ يَخْرُجُ عَنْهُ. Çıkabilir, çıkabilir. Öğle namazından çıkabilir. وَلَوْ اِفْتَتَحَ الظُّهْرَ بَعْدَ مَا صَلَّ مِنَ رَكْعَةٍ. Ama Habib ikinci niyeti de dedi ki ben bir rekat kılmış öğleleyin. Ben öğleleyini kılıyorum. Sen zaten öğleleyini kılıyor. Aynı namazı fehiye hiye aynı namazdır. Yeştezi bitilke raka'a. O raka'a sayılır, ikinci rekata devam etsin. Zaten hiç değişmedi ki. لِأَنَّهُ نَوَى الشُّرُوا فِي عَيْنِ مَا وَلَّغَتْ نِيَتُهُ. Onun niyeti boşnadır. Niyet burada namazı bozmadı. Şimdi aynı namazdır. Bakiyel menvi ala hali ki namazdır. Menvi orada öğle namazdır. Evet değerli kardeşim, çok önemli bir noktaya parmak basar. Ben buraya kadar yeterli görüyor ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.